Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte DC and Super Heroes oynuyoruz.
Hayır Promen, onu oynamıyoruz.
DC and Marvel Super Heroes oynuyoruz. Arkadaşlar, oyunda Real Pro ilk
Promen, ben söyleyeyim, Marvel and DC Super Heroes oynuyoruz.
Arkadaşlar, bu arada Real Pro şu anda yanımda. O yüzden sesini kötü duymayacaksınız. Zoom açmadık bu sefer. Real Pro, ilk olarak Batman'i seç. Sırayla gösterelim. Aa, Friend'in arkadaşlar reset çekeceğiz çünkü Friend arkadaşının yanında doğuya basmadık. Yani arkadaşımızın yanında doğmuyoruz.
Evet. Arkadaşlar bakın. Buradan spawn to friend diyorsunuz. Sonra friend'e. Sonra Arkadaşınızı seçiyorsunuz.
Diyoruz arkadaşlar. Evet, Alan Woodman dedim. Ve artık onun yanında doğuyorum. Real Pro, bekle. Aa, vallahi <laughs> senin yanında doğdum. Dur bir dakika. Bu silahı çok merak ettim. Ne oluyor? Aa, şey olmuyor.
Çok tabancası. Brian. Arkadaşlar.
Bunda, aa, bu geri dönüyor. Kaç, geri dönüyor.
Veteran.
Kaçsana, geri dönüyordu.
Arkadaşlar.
Nereye gitti? <laughs> Nereye gitti bu?
Aa.
Anam.
Zıplayıyorsun.
Aha. Arkadaşlar, bu oyunda aha.
Promen.
Süzülüyorum. Real Pro, yanıma gel. Özel güçleri gösterelim.
Promen. Arkadaşlar.
Gel bir.
Prime.
Dur. Şuna bakalım. Ya.
Sis bombası arkadaşlar. <laughs> Prime iki kişi birden atınca ekran komple gitti.
Allah, Thor geldi. Kaç, Thor geldi.
Elektrik atıyor. Prime Villain olayını da gösterelim.
Tamam, gösteririz. Arkadaşlar, oyunda villainlar da var. Real Pro, Thor ölüyor. Öldü. Ne yapıyor?
Ben
Aa, sana da geliyor. Bu benim villain'ım bir kere. Aa, yere düştü. Arkadaşlar, benim için öldürmek çok kolay. Bay bay kaptan.
Kaptay.
Sen yere düş.
Kaptan kaptay.
Evet canavar kardeşim, sen yere düş.
Sandman o.
Ya.
Promen
Hiçbiri yere düşmüyor ama bunların.
Promen ben bir sonrakini seçeyim mi?
Aa, öldüm. Seç sen bir sonrakini Black Panther'e. Dur ama bekle, senin yanında doğacağım.
Tamam Promen.
Heh.
Aha, bir numarada zıplama var.
Dur be. Oo! 2 numarada daha güçlü vuruyor. 2 numaraya geç. 2 numarayla vur. Bak, daha güçlü vuruyor. No.
Arkadaşlar.
Bir dakika. Bir de ya yapma. Yapma.
Arka üstünüzden böyle bir şey saçıyorsunuz.
Brian şimdiden öldüm ya.
Bitti.
Bir sonrakine Brian ben şimdi öldüm ya.
Hadi hadi gel ya.
Bir sonraki kahramanı seçeyim mi?
Gel yanıma. Black Panther seç. Daha gösteremedik.
Arkadaşlar ben de Promen'in yanında doğmayı açıyorum.
Hadi. Arkadaşlar ilk olarak ilk numarası böyle uçuyor. İkinci numarası arkadaşlar bakın böyle vurunca az canı gidiyor. Böyle vurunca daha çok canı gidiyor. 3 numarada da böyle bomba gibi bir şey var. 4 numarada ne olduğunu bilmiyorum.
Arkadaşlar bu arada direkt vurmak için her süper kahramanda var veya villain'da mouse'la tıklamanız lazım.
Real Pro gel.
Direkt vurmak istiyorsanız.
Aa, geldiler. Tamam bu gitti. Aha gitti.
Aha.
Real Pro da gitti. Uy. Allah. Dayak yedim. Ya öldüm. Arkadaşlar bayağı iyi oynuyor adam.
Promen oyunda banlama olayını gösterecek misin? Ban Hacker Exploiter'a basınca bir kişiyi oyundan banlayabiliyorsun ama bir hakkın var.
Bu ne? Çıkma ha. Kaptan Amerika'yı seç Real Pro. Evet ya. Aa aşağıda.
Ben neden aşağıda başladım?
Aleykümselam.
Aha. Bir numarada takla.
Oo. Dur atıyorum. Arkadaşlar attım. Bakalım ne kadar tepeye gidiyor. Oo bayağı gitti. Real Pro vur bana. Vur. Kırılmaz bu. Vur. Ya. <laughs> Evet çok ileride bir arkadaşımız var.
Brian, gene senin yanında doğmayı açtım ve senin yanında doğdum.
Aha adam geldi.
Flash arkadaşlar. Flash çok hızlı koşabiliyor.
Allah geldi. Aha ölüyor. Biri gitti. Arkadaşlar mouse takıldı. Mouse kablolarına takıldı. Öldüm ya süper. Ya bu gene arkadaşlar gene Roskamp öldü diyor. Deadpool'u seçiyorum ben.
Brian ben de seçiyorum. Bekle, reset çektim şu an.
Arkadaşlar Deadpool çok güçlü.
Brian bekle, bir yanında doğacağım.
Tamam.
Aleyküm selam.
Arkadaşlar 1 numarada gene takla var. Arkadaşlar bakın 2 numarada taban
Arkadaşlar 2 numarada kılıç veya tabanca seçebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi öldürüyorum.
cam basmayı anlatmadım.
Arkadaşlar 3 numarada da böyle cam basıyorsunuz.
Artılar falan çıkıyor.
Doğru diyor. Neyse isterseniz diğer süper kahramana geçelim. Çünkü bu video çabuk bitecek gibi tam gösteremeyeceğiz.
Buranın 15 dakika hemen mi doluyor şimdi?
Evet 6 dakika oldu bile. Flash'ı seçtim. Aa, 1 numaraya bas, hızlı koşuyor. Nereye gidiyor?
2 numarada buhar atıyorum.
Oo! Arkadaşlar 3 numara çok güçlü. Dur. Bak elektrik atıyor. Flash vs Flash, bir flash kazandı. Arkadaşlar sıradaki süper kahramanı da gösterelim çünkü zaman kalmıyor. Green Arrow seç sen. Seçtim. Arkadaşlar 2 numarada böyle patlayıcı ok var. 1 numarada normal ok var. 3 numara, dur bir dakika.
3 numarada sizi duvara doğru çeken ok var.
Aa ne? Uçtum.
Brian 3 numarayı anlatmadı.
3 numarada örümcek ağı gibi sizi yere çekiyor. Yani örümcek adam gibi. Ya bu Hulk başımıza bela oldu ha. Ben hala ölmedim. Burada. Aha, Hulk. Superman tarafından Hulk öldürülmüştür. Aha. Superman'i öldür. Tepede bak. Vur. Oy vurdum. Aa bu gitti.
Patlayan ok.
Şurada da bir şey var.
Brian ben okumu atıyorum, kaçıyorum.
Black Panther geliyor.
Black Panther geliyorsa at şuraya bir.
Ölüyor. Aa Superman geldi.
Kay.
Arkadaşlar biz hemen bir sonrakini gösterelim bence.
Brian sence Villain'lara geçebilir miyiz?
Bekle bitirelim be. Arkadaşlar şimdi Hulk.
Yani Villain'lara zaman yeter mi?
Yeter. Arkadaşlar 1 numarada böyle var. 2 numarada çok güçlü vuruyor böyle. 3 numarada araba atıyor. 4 numarada yüksek zıplıyor. Bir sonrakine geçelim çünkü gene zaman yetmeyecek gibi.
Bence Villain'lar yetişir.
Arkadaşlar bu arada Lil Pro'nun dojosu bayağı yükseldi.
Evet, Iron Man. Arkadaşlar Real Pro dur. İlk numarada Iron Man'e alışık olduğumuz şey var. 2 numarada roketi var. 3 numarada çıldırıyor.
Uçmayı anlat.
4 Arkadaşlar iki kere zıplayınca da uçuyor.
Takipçiler uçmayı anlatsın.
Tekrar zıplayınca iniyor. Neyse Real Pro, bir sonrakine geçelim.
Bence böyle villainlar yetişir. Villainlar.
Kesinlikle yetişecek. Arkadaşlar videoları şuradan seçiyoruz. Villain seçmeyeceğiz. Nightcrawler arkadaşlar. Bir numarada böyle uçuyor. 2 numarada çizik atıyor. 3 numarada ışınlanıyor. Gördüğünüz gibi. Pro. Pro. Anam, Real Pro'nun yanında ışınlandı. Neredesin? Şuraya. Aha. Dur, ışınlanma. Arkadaşlar böyle de kaçabilirsiniz. Ama tabii ki bu şeyiniz azalıyor. Neyse Real Pro reset çekelim. Bir sonraki süper kahramana geçelim. Spider-Man'di galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Evet, Spider-Man. Arkadaşlar şimdi sıra Spider-Man'de. İlk arkadaşlar bir numarada gördüğünüz gibi alışık ağ atması var. Dur bir.
Yavaşlatmayı göster.
2 numarada böyle donduruyor arkadaşlar. Mesela Real Pro at bana 2 numarayı. Atsana. Heh. Mesela arkadaşlar bakın özel güçlerim kapandı. 3 numarada A ile sallanıyor. Evet, bu kadar. Başka özel gücü yok. Neyse bir sonrakine geç. Aa, arkadaşlar bu arada iki yere böyle birden ateş ederseniz böyle havada da kalabiliyorsunuz. Neyse bir sonrakine geçelim.
Kesinlikle villainlar yetişecek. Arkadaşlar 8 dakika, ay 5 dakika ne 8'i?
Evet, Superman'de sıra. Real Pro Superman'i seç. Arkadaşlar bir dakika arkadaşlar. Ya bir dakika. Bir numarada böyle süper vuruşu var. Uçuyor havaya bir de adam. 2 numarada dondurucu nefes var. Arkadaşlar böyle dondurup gözünden lazer atıp öldürebiliyorsunuz. Sonra iki kere zıplayınca gene uçuyorsunuz. Tabii bunda süresi var. Hepsinin süresi var uçmak için. Reset.
Thor arkadaşlar.
Seç sen Thor'u. Arkadaşlar sıradaki adamımız Thor. İlk numarada böyle elektrik çarptırıyor. Real Pro'dur. 2 numarada çekiç atıyor. Geride geliyor tabii ki sahibine. Dur. 3 numarada şey yapıyor. 3 numarada çıldırıyor. 4 numarada da uçuyor. Real Pro gitti bu arada.
4 numarada uçmuyor. 2 kere zıplayın.
Aa, ben öldürmüşüm seni.
4 numarada uçmuyor. 2 kere zıplayınca uçuyor.
11 dakika oldu ha şu an. Evet arkadaşlar, Villain'lara geçebiliyoruz. Buradan Villain'a bastığınızda Green Goblin, Harley Quinn ve Sandman karşılıyor size. İlk olarak Green Goblin'i seçelim.
Arkadaşlar bir numarada şu ateş ettiği bomba var.
Bal kabağı bombası.
Arkadaşlar aslında özel güçleri bu kadar değil. Arkadaşlar uçtuğunuzda bir numara balkabağı bombası. 2 numara lazer. Bak Real Pro'nun canı çok hızlı gidiyor. Real Pro 4 3 numarada da böyle bir tane bomba var. Evet, Spider-Man'in asıl düşmanı Green Goblin. Evet, Green Goblin Spider-Man'den güçlüymüş. Bunu gördük. Arkadaşlar bu arada videonun sorusu. Arkadaşlar artık videolarda sorulara başladık. Green Goblin'in özel güçleri nedir? Altta gözüküyor ama hemen reset çekim görmesinler.
Tamam.
Evet, Harley Quinn'de sıra. Arkadaşlar ilk olarak böyle şey yapıyor. İkinci numarada silah var. Gene bastığınızda dövüyor.
Promen bak bomba koyuyorum. Bir daha bastığımda patlıyor.
Arkadaşlar bomba koyuyoruz. Bir dakika Real Pro. Bir daha bastığınızda patlıyor. Neyse, Harley Quinn'le bittiğine göre bir sonrakine geçelim.
Sen
Sandman.
arkadaşlar ve bu arkadaşlar 13 dakika 13. dakikadayız.
Real Pro senin XP'n 14, benim 326. Neyse hadi. Arkadaşlar bir numarada böyle şey oluyorsunuz. Kaçmak için böyle zarar veremiyoruz.
Kum.
2 numarada böyle bütün gücünüze vuruyorsunuz. 3 numarada böyle dev oluyorsunuz. Devde 2 numaraya basarsanız da böyle vuruyor. Real Pro istersen şey yapabiliriz. Bir dakika. Dur. Bununla kaç can götürüyor diyor. Evet arkadaşlar, Sandman'in çok az canı gidiyor. Neyse arkadaşlar, Sandman'le biraz oynayalım. Sonra zaten videoda 14 dakika oldu. Bir dakika kaldı.
Arkadaşlar Promen'le ilk defa yan yana oynuyoruz.
Aleyküm selam. Evet. Arkadaşlar Real Pro yani bizim eve geldi. Bizim evimiz aslında bayağı uzak. Değil mi Real Pro?
Evet.
Ha, bu gitti. Hadi gidelim, gel Real Pro.
Arkamdan geliyorum.
Evet arkadaşlar. İsterseniz burada bitirelim. Sonraki videoda görüşürüz ve bye.